Merhabalar. Allah'ın selamı ve bereketi üzerinize olsun. İsmim Remzi Yılmaz. Ben Yeni Mahalle Muhtar Adayıyım. bin dokuz yüz altmış üç Siirt doğumluyum. Evli ve üç çocuk babasıyım. Halen Yeni Mahalle'de ikamet etmekteyim. kırk beş yıldır bu mahallede ikamet etmekteyim. Kamu kuruluşundan emekli olup halen esnaflık yapmaktayım. Mahallemize daha iyi bir hizmet getirilmesi için muhtarlığa adaylığımı koymaya karar verdim. Ve bu konuşmayı sizin desteklerinizi istemek için yapıyorum. Peygamber Efendimizin bir hadis-i şerifinde belirti-, belirttiği gibi insanların en hayırlısı insanlara faydalı olandır. Hadis-i şerifleri doğrultusunda mahallemize en güzel hizmeti sunmak için oylarınızı istiyorum. Mahallemizde birikmiş bir sürü sorun var. Mesela bazı muhtar arkadaşlar sıralıyor, sanki milletvekili, sanki başbakan olacakmış gibi hizmet vereceğini taahhüt ediyor. Biz bunları sıralamıyoruz. Yalnız mahallenin sorunlarını biliyoruz. Allah'ın izniyle bu sorunların üstesinden geleceğimize de inanıyoruz. Mahallemizde yeşil alan maalesef kalmadı. Kooperatif mahallesine bakıyorsunuz, üç dört tane park alanı var, çocukları gidip oynuyor. Bahçeli evlere bakıyorsunuz öyle. Diğer mahallelere bakıyorsunuz öyle. Bizim mahallemizde çocuklarımızın rahatlıkla oynayacağı bir park alanımız yok maalesef. Bu park alanların yapılması için gerekli yerlere müracaat edeceğiz ve takipçisi olacağız. İnşallah Allah'ın izniyle mahallemize en az üç tane park yaptırmaya çalışacağız. Yeni mahallenin çok mükemmel bir sağlık ocağı vardı. Maalesef o sağlık ocağını yıktılar, sağlık müdürlüğü yaptılar. Bakın sayın vatandaşlar, Kooperatif mahallesinde mükemmel bir sağlık ocağı yapıldı. Bahçesi geniş, oturma bankları var. Bahçeli evlerde mükemmel bir sağlık ocağı yapıldı.
Barış Mahallesi'nde mükemmel bir sağlık ocağı yapıldı. Mahalle, memleketin diğer mahallelerinde hepsinde öyle. Yalnız yeni mahallede mevcut olan sağlık ocağımızı yıktılar. Gittiler bir dükkan kiraladılar. İki kişinin zor sığacağı muayene odaları yaptılar ve bizi sağlık ocaksız bıraktılar. Yepyeni bir sağlık ocağı yapılması için gerekli yerlere müracaat edeceğiz. İnşallah sağlık ocağı yaptıracağız. Bu dediklerimi ben kendi kuvvetimle değil, sizin desteğinizle yapacağım. Şimdi sayın vatandaşlarım, Yeni mahalle yüz ölçümü olarak çok geniş bir alana sahiptir. Zaten yeni yapılan siteler ve yerleşim yerleri şu anda ulaşım bakımından çok berbat durumdadır. Araştıracağız, bakacağız. Açılmayan imar yolları varsa inşallah açtıracağız. Mevcut yolları da ıslah edeceğiz. Yalnız bunu unutmayalım. Şeyh Tayyar mevkiinde yapılan siteler yerleşim olarak güzel yerlere yapılmış. Yalnız biraz yokuştur. Ee, yaşlı ablalarımız, amcalarımız, annelerimiz var. O yokuşları zor çıkıyor. Onlar için belediyeyle görüşüp e, halk otobüslerinin, minibüslerinin oraya da çıkmasını sağlamaya çalışacağız. Şeyh Tayyar mevkiinden İbn Sina İlköğretim Okulu'na ve Zeviye Mezarlığı'na kadar olan e, vatandaşlarımız da o halk otobüsünden faydalandırmaya çalışacağız inşallah. Bir de sayın vatandaşlarım, biz yeni mahallede oturuyoruz. Yeni mahalle şu anda en güzel mahalle olması gerekirken maalesef sorunlarıyla ilgilenen, bakan hiç kimse yok. Biz yeni mahallede çevremizi kirleten çöp konteynerlarının belediyeye müracaat ederek onları yer altına almasını sağlayacağız. Daha temiz, daha güzel bir mahalle için elimizden gelen ne varsa yapacağız. Mahallemiz mıntıkasında bulunan okulların daha temiz ve daha güvenli hale getirmek için gerek belediye nezdinde gerek valilik nezdinde gereken girişimleri yapacağız inşallah. Sayın vatandaşlarım, mahallemizde ikamet eden, maddi durumu iyi olmayan vatandaşlarım bir bir evlerine giderek onları tespit etmek, valilik yardımlarından faydalanmayan vatandaşlarımızı da faydalandırmak, gerekirse maddi durumu iyi olan hayırsever iş adamlarımızdan onlar için yardım istemek. Artı Siirt'imizde hiç yok. İnşallah, inşallah biz bir ilki gerçekleştireceğiz. Mahallemize herkesin ulaşabileceği bir muhtarlık binası kazandıracağız.
İnşallah seçilirsem hizmetten geri kalmış mahallemizin sorunlarını her platformda dile getireceğime söz veriyorum. Şimdi sayın vatandaşlarım, yeni mahallemizde şu anda on sekiz tane muhtar adayı var. Bu on sekiz muhtar adayı da hepsi birbirinden güzel, birbirinden efendi, birbirinden hizmete aşık insanlardır. Efendim diyebilirsiniz, niye on sekiz tane muhtar adayı çıktı? Demek ki on sekiz kişi, on sekiz kişinin yandaşları, on sekiz kişinin ailesi, on sekiz kişinin dostları mahallede yapılan hizmetlerden memnun değildir. Kimse farklı yorumlamasın. Kimse memnun değil. İnşallah hayırlısı neyse o olur. Ben buradan tüm muhtar adayı arkadaşlarıma sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Onlara da başarılar diliyorum. Sözümü İbrahim Hakkı Hazretleri'nin bir şiiriyle noktalamak istiyorum. Sen Hakk'a tevekkül kıl, teslim ol ve rahat bul. Her işine razı ol. Mevlam görelim neyler, neylerse güzel eyler. Hep remzu işarettir, hep gamzu beşarettir, hep aynı inayettir. Mevlam görelim neyler, neylerse güzel eyler. Sizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Lütfen oy verirken hissi davranmayın. Araştırın, bakın muhtar adayları arasında size en güzel hizmeti götürecek, sizi en güzel temsil edecek muhtar adayı kimse ona oyunuzu verin. Eskiden olduğu gibi hissi davranmayın, duygusal davranmayın. Teşekkür ederim.